Lekelerinizden kurtulmak istediğinizi biliyoruz. Bu nedenle tedavi yöntemlerini sıklıkla karşınıza getirmeye çalışıyoruz. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Ömer Ambarcıoğlu bizlerle birlikte. Soru ve görüşleriniz için 0212 442 80 80'i arayabilir veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize mesajlarınızı iletebilirsiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, lekeler, lekeler, lekeler sıklıkla programda işliyoruz. Nasıl kurtuluyoruz ciltteki lekelerden?
Evet, leke önemli bir problem. Özellikle Türkiye'de çok güneşli bir iklime sahibiz. Cilt kesinlikle.
Güneşlenmeyi de seviyoruz üstelik. Ben şahsen seviyorum maalesef.
Evet, bu lekelerin önemli bir kısmı da güneş lekeleri oluşturuyor.
İtiraf edeyim.
Birçok enstrüman var lekeye yönelik, bu tedaviye yönelik ama biz yıllar içerisinde gördük ki bu tedaviyle ilgili çok yol kat edememişiz. Fakat son yıllarda özellikle tüm dünyada çok yaygınlaşan bir tedavi şekli var. Cosmelan dermamelan uygulaması dediğimiz bu uygulama hem sonuçları itibariyle çok etkin, çok yüksek başarı oranları sunuyor. Hem de hastanın tedaviye uyumu açısından son derece basit, uygulanabilir bir tedavi sunuyor. Dolayısıyla biz artık gönül rahatlığıyla bu tedaviyi leke tedavisi olarak etkin bir sonuç alabileceğine hastaları ikna ederek sunabiliyoruz. Bu anlamda bizim elimizi çok rahatlatan bir uygulama şekli oldu.
Ama tabii cilt tipine göre değişir, değil mi? Bunu açıklamak lazım.
Mutlaka.
Yani çok ince yapıdaki bir epidermis üst deri tabakası varsa, kılcallar yüzeye yakınsa, uygulanmaması gereken noktalar.
Mutlaka öyle ama biz hasta seçimi çok önemli.
Hasta seçimi önemli hani.
Fakat biz geniş bir kitleden bahsediyoruz. Yani geniş bir kitle, yani %90'ı kapsayacak, %95'i kapsayacak bir kitlede çok iyi sonuçları olan bir uygulama.
Tabii.
Biz daha önceki işte lazer uygulamalarıyla genel anlamda, daha basit anlamda kimyasal peeling uygulamalarıyla elde edemediğimiz başarı oranlarını bu uygulamayla çok iyi bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Dolayısıyla bu başarı ve hastanın bunu kısa sürede görmesi bizim elimizi çok güçlendiriyor. Etkin bir tedavi seçeneği bu anlamda. Size katılıyorum. Çok istisnai hasta gruplarında biraz daha farklı yöntemlerle belki desteklemek gerekiyor uygulamayı. Ama bizim 100 hastadan 90'ını mutlu ettiğimiz bir tedavi seçeneği şu anda.
Ki bu kadar zor tedavisi olan bir durumda leke tedavisinden.
Şimdi maske olarak geçiyor ama bu bir kit ve klinik ortamda uygulanması gerekiyor özellikle. Belki bu konuda da bilgi vermek lazım hastalarımıza.
Evet, yine klinik ortamında uzman hekim gözetiminde, denetiminde hastalara uygulanan bir tedavi kiti bu. Sadece bir maske uygulaması değil. Bu kitin içerisinden nemlendirici özelliği, onarıcı özelliği olan bir krem de çıkıyor ve devam kremi çıkıyor.
Kısaca bahsetmek gerekirse uygulama şöyle seyrediyor. Bu bir maske uygulaması. Hasta maske uygulaması için kliniğe geliyor. Yaklaşık 10-15 dakika süren bir maske hastanın yüzüne uygulanıyor. Özellikle uçuk öyküsü soruşturulabilir bu hastalarda. Buna yönelik tedavi, eğer böyle bir sorun yaşadıysa hasta ona yönelik bir tedavi başlanabilir. Maske tedavisiyle hastanın tüm yüzüne uygulama yapılıyor ama daha çok lekelerin yoğun olduğu bölgelere birazcık daha yoğun bir tabaka şeklinde uygulanıyor. Tüm yüze uygulanması önemli. Sadece lekelerin olduğu bölgelere uygulanmıyor, tüm yüze uygulanıyor ki sonuçta eşit bir görünüm, homojen bir görünüm ortaya çıksın.
Homojenizasyon olsun.
Maske uygulaması ağrısız, sızısız bir uygulama. O sırada hasta herhangi bir yanma, ağrı, sızı hissetmiyor. Maske uygulamasının hemen akabinde bir 30-40 dakika kadar klinik şartlarında hasta gözetim altında tutuluyor. Buradaki amaç hastanın maskeye karşı alerjik bir reaksiyonu olup olmadığını takip etmek. Akabinde hasta maskeli bir şekilde eve gönderiliyor. Bu şekilde yaklaşık 10-12 saat kadar maskenin yüzde, hasta mimik yapmadan maskenin yüzde durmasını istiyoruz özellikle. Mimik olabildiğince yapmadan durmasını istiyoruz. Onu 12 saat sonra hasta bu maskeyi ılık suyla yıkıyor ve işlem sonlandırılmış oluyor. Maskenin oluşturmuş olduğu etki sonlandırılmış oluyor. Kısmen bu şekilde ilerliyor.
Lekeler hemen açılıyor mu şimdi tabii ki hasta gözüyle? İlk sorum bu.
İlk soru bu. Hasta ilk 24-48 saatte ne görüyor? Hasta önce kızarık bir cilt görüyor. Kırmızıdan pembeye değişen bir renk skalasında ödemli bir cilt görüyor. Hafif pullanma, hafif bir gerginlik hissi ve sıkılık hissediyor. Biz bunu hep öncesinde hastaya detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Bu süreçlerin hepsini hasta bilerek bu süreçlere başlıyoruz. Ama bu çok abartılı, hastayı aşırı derecede rahatsız eden bir süreç değil. Akabinde 24 maske hemen yıkandıktan sonra bu süreci yatıştırıcı, onarıcı ve nemlendirici yoğun kremler öneriyoruz. Bu kitin içerisinde olan bir şey, Hidrovital Faktör K diye bir krem var ve bu kremi hasta hemen uygulamaya başlıyor. Yaklaşık ilk 48 saat boyunca sabah öğle akşam bu uygulamayla hastanın cildin dinlenmesi gereken bu sürede o cildin yatıştırılması için uygulanan bir krem uygulaması.
Hı hı. Lekelerin tedavisi, lekelerin tekrar ettiğini de biliyoruz. Bununla ilgili neler söylersiniz? Nasıl bir koruma sağlıyorsunuz?
Şimdi bu süreçte hastalara mutlaka şunu söylüyoruz. Tabii biz lekeleri bu maskenin enzimatik peeling özelliği dolayısıyla melanin pigmentini azaltması ve melanin pigmentinin oluşumunu azaltması dolayısıyla bir baskılayıcı özelliği olduğunu, dolayısıyla sorunun ortadan maske uygulamasıyla çok kısa sürede, bir hafta gibi sürede ya da 15 günlük bir süreçte gözle görünür bir şekilde ortadan kalktığını hastalar da görüyor. Biz de daha öncesinde ifade ediyoruz. Fakat bu süreçte Melanin pigmentin baskılanmasının devam etmesi açısından yine kitin içerisinde, tedavi kitin içerisinde devam kremi dediğimiz yine maskenin içeriğine sahip fakat daha düşük oranlarda bu maddeleri ihtiva eden bir krem var. Günlük kullanım boyutunda. Bunu tavsiye ediyoruz. Tabii bunu özellikle birinci ayda sabah, öğle, akşam kullanıyor hastalar. Daha sonra bunların dozu azaltılıyor. Sadece gece kullanılacak düzeyde yaklaşık 6 ay kadar devam ettiriliyor. Daha sonra yine bir yıla varan süreçte daha aralıklı bir şekilde sadece geceleri kullanmak üzere bu kremler devam ettiriliyor. Buradaki hedefimiz şu: maskeyi uyguladık. Bu etkinliği korumak amacıyla devam kremini mutlaka belli bir süreçte devam ettirmemiz gerekiyor. Elde ettiğimiz etkiyi korumak açısından. Böyle bir sürecimiz var.
Hastanın üzerine de düşenler var. Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkürler.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Ömer Ambarcıoğlu bizlerle birlikteydi. Lekelerden nasıl kurtuluruz'u konuştuk. Şimdi dermatoloji uzmanı Doktor Sevim Terzi ile devam ediyoruz.